Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid.com yorumcunuz Ceysu arkadaşlar. Bugün sizlerle neden hep bir engel çıkıyor açılımı yapmak istiyorum. Bakalım hayatınızda neden hep bir engel çıkıyor? Tılsım beşlisi, tılsım altılısı, mahkeme kartı ve değnek ası. Arkadaşlar burada birçoğunuz kendini bir noktada yetersiz hissediyor ve bir noktada yapmak istediğiniz şeyler konusunda destek arıyor olabilirsiniz. Burada mahkeme kartı ve değnek ası kartıyla bu desteğin, bu yardımın, bu yetersizliğin aslında sizin zihninizden ibaret olduğunu söylüyor kartlarınız. Kendi kendinizi bir yoksulluk inancına çekiyor olabilirsiniz. Aynı zamanda kendi kendinizi bazı durumların içerisinde kilitleyip kalıyor olabilirsiniz. Bir kere mahkeme kartıyla her şeyi çok düşündüğünüzü ve tılsım asıyla da çok fazla verici olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Dışarı çok açık olabilirsiniz. Kendinizi insanlara çok açıyor ve bir noktada çok fazla kendinizden verici oluyor olabilirsiniz. Burada diyor ki neden burada bir şeyler hep bu şekilde oluyor dediğimiz zaman değnek ası kartıyla kendi sorumluluğunuz dahilinde gerçekleşiyor diyor. Neden size bir engel çıkıyor? Çünkü sizler kendi kendinizi direkt bir durumun içerisine atlıyorsunuz diyor. Bakmıyorsunuz, görmüyorsunuz. O an yapmanız gereken şeyi yapıyorsunuz diyor. Şimdi burada bazı maddi kayıplar gerçekleşmiş olabilir. Aynı zamanda da kendi düşünce tarzınızda sizi beslemeyen durumların içerisinde uzun süre kalmış olabilirsiniz. Belki size hiç uymayan biriyle uzun bir birliktelik yaşadınız ve çok sonrasında burada böyle birisi olduğunu anladınız. Ya da bir yatırım yaptınız ve bu yatırımın bir getirisi olmayacağını çok sonradan fark ettiniz diyor kartlarınız. Burada tamamen sizinle kaynaklı olduğunu ve burayı direkt kestirip attığınızda, bitirdiğinizde bu durumun yok olacağını söylüyor. Devam edelim. Kupa dokuzlusu, kılıç yedilisi, İmparatoriçe ve kılıç ası. Arkadaşlar yaptığınız her şey olay oluyor. Her şey. İlişki anlamında bir ilişki yaşıyorsunuz, olay oluyor. İş anlamında bir şey ortaya koyuyorsunuz, olay oluyor. Her şey dışarıdan söz olabilecek bir konu oluyor diyor ve sonrasında bir ucu hep size geliyor. Şimdi arkadaşlar bir kere Sizler de kılıç yedilisiyle insanlara fikrini lütfen sormayın diyor. İnsanlar sizin ne yaptığınızı destekleyici ya da ne yaptığınız konusunda iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz yorum yapmasın. Sizin içinize bu durum siniyor mu? Bırakın, yapın ve devam edin diyor. Bırakın, insanların fikrine ihtiyacınız yok diyor. İnsanlar konuşur, her zaman konuşur kılıç asıyla. İyi de konuşur, kötü de konuşur. Siz iyi yapsanız da konuşur, iyi yaptığınızda daha iyisini yapmanız için de konuşur. İnsanlara fırsat vermeyin diyor çevrenizde. Ve kupa dokuzlusuyla yaptıklarınızı ve yapacaklarınızı çevrenizdeki insanlara söylemeyin diyor arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim. Sizler belki içinizde tutmak istemiyorsunuz. Belki anlatmak istiyorsunuz. Belki insanlara ilham olmak ya da kendi ufkunuzu daha da açmak için paylaşmak istiyorsunuz. Paylaşmayın kesinlikle diyor. Kılıç yedilisiyle burada size hile yapan insanlar ve sizi dinleyip aslında bir noktada sizin arkanızdan farklı şeyler söyleyen insanlar var. Tabii ki sizi ilgilendirmez. Tabii ki siz bununla ilgilenmezsiniz. Umurunuzda olmaz. Ama bir noktada sizin işlerinizi, sizin yapacaklarınızı kesecek bir durum oluşuyor diyor. Enerji olarak sizi kısıtlayan bazı durumlar oluyor. Lütfen yaptıklarınızı, yapacaklarınızı kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Değnek beşlisi, değnek kraliçesi, tılsım prensi ve kılıç ikilisi. Arkadaşlar hayatınızda kalbiniz ikiye bölünmüş hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Bir yandan bir şeylere kendinizi dahil etmek, bir yandan da mantıklı olanın bu olduğunu düşünmüyorsunuz. Şimdi çevrenizde çok fazla rakipler var arkadaşlar değnek beşlisi kartıyla. Ve tabiri caizse burası biraz kurtlar sofrasına dönmüş. Sizler bir şeyler yapmaya çalışırken kendi fikirleriniz o kadar farklı ve o kadar yaratıcı, kendinizi ortaya koyduğunuz düşünceler var ki bu düşünceler çok dikkat çekiyor. Ve neden bir engel çıkıyor diyorsunuz ya, düşüncelerinizi bitirdikten sonra ortaya koyun. Bir fikir üretiyorsunuz, bir bakıyorsunuz o fikir başka bir yerden çıkıyor. Çünkü insanlar sizi taklit etmeyi çok seviyor olabilirler arkadaşlar ve kılıç ikilisi kartıyla burada kendi kalbinizde şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, bir kararsızlık yaşamayın diyor. Bir kararsızlık, bir kaotik durum söz konusu burada. Ve engelleri aslında çok açık ve net olarak çekiyor olabilirsiniz. Bu kadar açık ve net olmayın arkadaşlar dışarı karşı diyor. Şimdi burada biraz da yakın olduğunuz ve yakın olmadığınız insanlar söz konusu. Burada herkesle mesafenizi koruyun ve kendinizi seçin diyor kartlarınız. Lütfen kendinizi seçin arkadaşlar. Peki devam edelim. Kılıç onlusu, kılıç beşlisi, Kılıç Kralı ve Değnek Onlusu. Şimdi arkadaşlar sanki temelinizde birçoğunuzun bir kişi var ki bu kişi size bir şeyleri başaramayacağınızı, yapamayacağınızı ya da bir noktada sizi sürekli eleştiren birisi var arka planda. Ve bu kişi sizin hayatınızı büyük bir ölçüde etkiliyor. Lütfen ama lütfen kendinizi bir şeyleri başaramayacak ya da bir noktada hep zarar görecekmiş gibi hissetmeyin. Bu kişi her kimse, aile üyelerinizden birisi ya da kendinize kurduğunuz yeni ailenin içerisinde birisi. Yakın çevrenizde bu her kimse ya günlük olarak işlerinizi yaptığınız bir ortamda ya da kendi ailenizin içerisinde. Bu kişinin size kendinizi böyle hissettirmesine izin vermeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bazı insanlar vardır, kendi başaramayacağı, yapamayacağı şeylerin sizin de yapamayacağınızı isterler. Yapamayacağınızı söylerler. Bir noktada kendileri başaramadığı için sizde de olmayacak, siz de gerçekleştiremeyecekmişsiniz gibi hissettiriyor olabilirler. Burada kendi idealleriniz, kendi hayalleriniz için kendinize olan inancınızı kaybetmeyin diyor kartlarınız. Burada kendinizi size sorgulatacak durumlar yaşansa da siz kendinize inanın diyor arkadaşlar. Lütfen kendinize inanmayı bırakmayın ve kendi yolunuzu kendiniz aydınlatmayı unutmayın diyor kartınız. Devam edelim. Asılan adam, Kılıç Prensi, Değnek Dokuzlusu ve Şeytan kartı. Şimdi arkadaşlar burada kafanıza her şeyi çok fazla takıyor ve bazı düşünmekten gerçekten böyle kendinizi alıkoyamıyor olabilirsiniz. Bir şeyler hep ters gidiyor ve bir şeyleri düzeltme çabasına girdiğimde daha da terse itiyorum diyor olabilirsiniz. Burada hayata karşı bazı sorumluluklarınız olduğunu ve bu sorumlulukların da sizi aslında yorduğunu görüyorum. Şimdi şeytan kartı ve değnek dokuzlusuyla bir kere hayatınıza sahip olduğunuz düşünce tarzınıza biraz uzaklaşın diyor. Biraz daha az düşünmeye çalışın ve Kupa Prensi ve Asılan Adam kartıyla duygusallıktan biraz uzak durun arkadaşlar. İşlerin, yaşadığınız gündelik yapacağınız şeylerin içerisinde biraz yüzeysel gidin diyor. Çok derinlerde yüzmeyin arkadaşlar. Çok derinler size iyi gelmiyor. Her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünmek zorunda değilsiniz. Her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünerek hareket ediyorsunuz ve burada engeller çıkıyor karşınıza diyor. Basit düşünün arkadaşlar. Basit hareket edin. Lütfen bu kadar kendinizi olayların içerisinde kontrol etme çabası yapma isteği ve Bunu yapmalıyım, bunu yapmam gerekiyor, şunu da düşüneyim, ay bunu düşünmeyi unuttum. Bırakın diyor, hayat akışına bırakın diyor. Yapmanız gerekeni yapın ve kendinizi bir noktada aslında düşünün. Kendi hayatınızla ilgili yapmanız gerekenleri düşünün. Siz size ait olan şeyleri gerçekleştirin, size ait olan görevleri yapın diyor. Başkalarının yapması gereken şeyleri üstlenmeyin arkadaşlar. Burada bir kere her türlü engelin sizler isteyerek ve bilerek sorumluluk altına girdiğiniz için gerçekleştiğini söylüyor. Bu kadar sorumluluk altına girmeyin. Siz sadece kendi hayatınızın sorumluluğunu alın arkadaşlar. Herkesi siz düşünmek zorunda değilsiniz. Her şeyi siz planlamak zorunda değilsiniz. İster istediğiniz yerde yeteri kadar eski olun. İster her şeye hakim olun, ister her şeyi biliyor olun, ister her şeyi siz yapıyor olun. Bırakın insanlar da bir şeyleri öğrensin, bir şeyleri yapma çabasına girsin. Burada her şeyi siz yapamazsınız arkadaşlar. Her şeye siz yetişemezsiniz. Burada lütfen kendinizi bu anlamda biraz yormayın. Peki, dünya kartı, değnek üçlüsü, tılsım sekizlisi ve tılsım kraliçesi. Arkadaşlar burada dünya kartı ve değnek üçlüsüyle sizler her şeyi zaten size neler getirip neler götüreceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Ve sadece burada tılsım sekizlisi kartıyla yapmanız gereken tek şey kendi işinize, kendi gücünüze, kendi iç dünyanıza odaklanmak olduğunu söylüyor. Sizleri ne mutlu ediyor? Sizlere ne iyilik katıyor, güzellik katıyor arkadaşlar? Bunlara odaklanın ve tılsım kraliçesiyle olayların içerisinde içsel olarak yüzmeyin, derinlerde yüzmeyin ve kendi önünüzde kazanacağınız şeylere odaklanın diyor. Size neler getiriyor ve siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Ne yapmanız gerekiyor? Bunlara sadece odaklanın. Gerisi sizin için bir tamamlanma yaşanacak diyor dünya kartıyla. Sizler zaten arkadaşlar bakın değnek üçlüsüyle şunu da söyleyeceğim. Birçoğunuz hayatınızda birçok şeylerin karşılığını zaten almışsınız ve kendinizi biliyorsunuz. Arkadaşlar bazı insanların kendini kanıtlamaya ihtiyacı yoktur, ispatlamaya ihtiyacı yoktur. Lütfen kendinizi bir noktada ispatlamayın, kanıtlamayın. Kendi hayatınıza odaklanın, kendi işinize, gücünüze, kendi özel hayatınızla ilgilenin. Bir de bazılarınız işe çok fazla odaklanırken kendi özel hayatınızı da lütfen arka plana itmeyin diyor. Bir noktada duygusallık da sizin için önemli. Bir noktada özel hayatınıza da biraz vakit ayırın diyor. İşle güçle çok fazla odaklanırken hayat size aslında kendi özel hayatınıza odaklanmanız konusunda da bazı engeller koyuyor. Bu engelleri de lütfen göz ardı etmeyin diyor. Peki bakalım.
Melek kartlarından sizin için mesajlar isteyelim. Ne diyecekler? Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. O hep sahip olmak istediğiniz ve gelmek istediğiniz yere gelmiş olabilirsiniz. Ve burada diyor ki artık engelleri aşıyorsunuz. Bu engelleri daha basit, daha hafif, daha normal davranarak üstesinden geleceksiniz. Bir kart daha alalım. Araştır. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor. Bir kart daha almak istedim. Coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Arkadaşlar böyle biraz da şunu söyleyeceğim. Çevrenizde biraz yeniliklere açık olun bu ara. Hayatınızda yeni şanslar, yeni dönemler geliyor olabilir. Bunlara da biraz şans verin. Son bir kart alıyorum. Kabuğunu kır. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti geldi. Arkadaşlar bir noktada kendinizden çok fazla ödün verdiğiniz ve aslında kendinizi dışarıya çok fazla açtığınız için insanların çok fazla böyle negatif enerjisini üzerinize alıyor olabilirsiniz. Bu noktada da diyor ki kabuğunuzu kırın. Sadece kendiniz olun, olduğunuz kişi olun ve kendi yolunuza devam edin. Bırakın insanlar ne söylüyorsa söylesin, ne yapıyorsa yapsın. Hayatınızda hangi olumsuzluk ne şekilde çekip gidiyorsa gitsin. Burada onlara çok fazla odaklanmayın diyor. Evet arkadaşlar, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere. Arkadaşlar ben melysid.com yorumcunuz Ceysu. Benden danışmanlık almak isterseniz melysid.com'dan bana Ceysu ismiyle ulaşabilirsiniz. Bana saat akşam 11 ile 2 arası yorumluyor olacağım. 7/24 sorularınızı gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.